Geldin. Bizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Hoş buldum. Biz teşekkür ederiz.
Şöyle başlamak istiyorum ben. Anneni nasıl ikna edeceksin? Bu tekrar arada olaylar oldu, kavgalar oldu, dövüşler oldu, aldatmalar oldu.
Kızılcıkşerbeti Sılatürkoğlu yeni bir paylaşım
Evet.
En zor da galiba Kıvılcım'ı ikna etmek. Ne yapacaksın bu konuda?
Gece geçirdiği kız arkadaşları ile
Yani ne yapacağım hiç bilmiyorum çünkü aslında Sıla olarak baktığım zaman Kıvılcım o kadar haklı ki diyebileceğim, karşısına geçebileceğim hiçbir şey yok.
Sıla ve Tuğçe.
Fakat senaryomuzda bunu baz almamız galiba geçen gün konuştuk böyle sette biraz şeyden
Hı.
Sıla Türkoğlu'ndan bir
kaynaklanıyor. Yani dizide bir şeyin doğrusunu yanlışını göstermek için bir tarafın maalesef ki yanlışı göstermesi gerekiyor.
Videoyu yerleştirdi.
Bizim de Kıvılcım ve Doğa'da aslında gördüğümüz Doğa'nın yanlışı gösterip bence Kıvılcım'ın da ona doğruyu söylemesi.
Lütfen
Parantez içinde bunu belirtmek istedim.
Hı. Çok iyi yaptın.
Onun dışında da <laughs> onun dışında da yani nasıl ikna edebileceğim konusunda bir fikrim yok.
<laughs> Hı.
Çünkü dediğim gibi yani anne olarak düşündüğünüz zaman bence çocuğunuzun tabii ki iyiliğini istiyorsunuz. Sizi yaralayan tecrübelerinizden yola çıkabiliyorsunuz. Ya da onun o halde görünce tekrar aynı hataya düşmesinden çok çok korkuyorsunuz. Yani eminim öyledir. O yüzden bence bu konularda anneleri ya da aile fertlerini ikna etmek daha zor. Ama günün sonunda da Doğa